Biz şu anda Cüneyt Ali Horozal'la beraber Hatay'ın Altınözü ilçesinin Tepehan köyündeyiz. Tepehan köyünün tepelerindeyiz, bir zeytin bahçesindeyiz. Burası dümdüz bir zeytin bahçesiymiş depremden önce. Ancak depremin etkisiyle birlikte işte burada yaklaşık otuz metre derinliğinde üç yüz dört yüz metre uzunluğunda bir yarık oluşmuş. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesindeydi depremin merkez üssü, yedi nokta yedi büyüklüğündeydi. Ancak Hatay'da en çok etkilenen iller arasındaydı. Ee, şehirdeki yıkımın yanı sıra buradaki yarık da depremin ne kadar büyük olduğunu ve şiddetinin ne kadar ağır bir şekilde hissedildiğinin bir göstergesi. Burası üç bin beş yüz hanelik bir köy. Aslında köyde bir yıkım yok. Evler ayakta duruyor. Bazı evlerde hasarlar var. Ancak burası zeytin bahçelerinin olduğu bir köy. Buradaki köy sakinlerinin hemen hemen çoğunda bir zeytin bahçesi var ve bu zeytin bahçeleri de işte bizim bulunduğumuz alanda konuşlanmış durumda. Ancak depremin etkisiyle bu zeytin bahçeleri tamamen ikiye bölünmüş durumda. Ee, buradaki halk da, köylüler de, köyün sakinleri de bu e, oluktan oluşan bu yarıktan hayli tedirgin. Ee, onlarla da görüştüğümüzde bize çok büyük bir gürültünün, patlama sesine benzer bir gürültüyle beraber buranın yarıldığını dile getiriyorlar. Onlar da e, burada bu yarığın olduğu alanda e, bir sorun olduğunu hissedip depremden birkaç saat sonra gelip buraya bakıyorlar ve şu anda e, konuştuğumuz kadarıyla halk da, köylüler de çok şaşkın durumda. E, görüştüğümüz kişiler çok büyük bir patlama oldu, ben görmedim ama ses duydum diyen var. Sabah bu tarafa doğru baktık, büyük bir yıkıntı gördük diyen var. E, bu tarlanın dümdüz bir tarla olduğunu söyleyen var e, ve e, tedirgin olduklarını dile getiren var. Çok büyük bir e, göçük. Konuştuğumuz köylüler şunu da söyledi, bu köyün sakinleri daha doğrusu şunları da dile getirdi. Çok yağmur yağdığında bu zeytin bahçelerinde e, yarıklar oluşurdu. E, tam tabirleri buydu. Bu yarıklar işte şimdi e, belki de zeminin yumuşak olmasından kaynaklı bir durum. Tabii uzmanlar bunu daha iyi bilir, daha iyi E, yorumlar. E, biz buradan köy sakinlerinden aldığımız bilgiler doğrultusunda e, yayınımızı yapıyoruz. E, zeminin belki de yumuşak oluşundan dolayı yağmur yağdığında e, burada yarıklar oluşuyormuş ama tabii o yarıklar e, ufak tefek e, yarıklarmış. E, bu yarık ise depremin etkisiyle sanki bir e, fay hattı buradan geçmiş kadar geçmişcesine bir görüntü. E, fay hattı tabii ki de buradan geçmiyor ama öyle bir izlenim var. Öyle bir derinlik, öyle bir e, uzunluk bu e, burada oluşan göçükte, burada oluşan e, yarıkta.